Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba siz sevgili yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, hafta çok ilginç. Hafta biraz sizden yana çalışıyor galiba sevgili yengeçler. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Nerede? Sizin 7. evinizde. 7. evler biraz değişik evlerdir. Ne vardır orada? İkili ilişkiler, duygusal ilişkiler, konular, hepsi imzalar, hukuk sorunları, çevrenizdeki insanlar, size karşı tepki gösterenler, hepsi buradadır. Biraz dikkatli olun siz sevgili yengeçler. Herkesle her şeyinizi konuşmayın. Çünkü biliyorsunuz 12. evinizde Aslan var ve orada bir Merkür var. Merkür birazcık dilinizi nasıl kullanmanız veya konuşmalarınızda ne tarzı takip etmeniz gerektiği konularda size birazcık ultimatom veriyor. Biraz beyninizin içi çok dolu sevgili yengeçler ve ne yapıyor size? Aynı zamanda Aslan Burcu'ndaki Merkür 12. evinizi ve 2. evinizi çok güzel çalıştırıyor. Fakat 12. evinizde de ikizler var. İkizler ne yapıyor? Birazcık böyle sizi aynı zamanda Venüs ve Uranüs'le birlikte olduğu için ve ikinci evinizdeki Aslan'la da çok güzel bir etkileşim yaşattığı için biraz böyle hovardalık ya da paranızı biraz böyle harcamak. Hani vardır ya, ya bugün kendim için para harcamak istiyorum ya da kafamdan geçenleri yapmak istiyorum ya da paramı istediğim gibi kullanmak istiyorum. Gidip kendime şunu almak istiyorum. Böyle durumlar vardır ya, işte sevgili yengeçler şu ara ona dikkat edin. Var olan paranızı farklı bir şekilde kullanmayın. Azıcık böyle tutmaya çalışın. Ama bu arada kafanıza bin bir tane düşünceler geçiyor. Evet, İkizler Burcu'ndaki 12. evinizdeki Uranüs ve Venüs sizi bir yoruyor, bir yoruyor. Flörtöz taraflarınız var, kendinize dur diyorsunuz, aman diyorsunuz, çok açılmayayım diyorsunuz, parayla ilgili konularınız var. Bu arada sevgili yengeçler, Güneş'le Jüpiter de sizin evinizde coşmuş durumdasınız. Hani küçük dağları ben yarattım, ben her şeyi bilirim, duygularım sel gibi akar dediğiniz anlar vardır ya, gerçekten öyle sevgili yengeçler. Güneş sizi duygusal konularda olsun, kendinizi anlatma konularında olsun müthiş bir şekilde destek veriyor. Ve tabii ki Mars Başak'ta, iletişim evinizde. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla gereksiz konular üstünden kavga etmeyin. Çünkü siz çok iyi biliyorsunuz gerçekten bu ara bilgiye hakimsiniz. Fakat eleştiriye gelemiyorsunuz. Sizi bir fikri kabul ettirmeye çalıştıkları zaman istemiyorsunuz. Ben kendi bildiğimi bilirim diyorsunuz. Çünkü o güneş sizi son haftası güneşin egonuzu biraz daha kontrolsüzlükte Yani kontrol dışı çalıştırıyor. Jüpiter de olayları biraz büyütüyor, büyütüyor. Geçtiğimiz haftada 7. evinizde bir dolunay vardı. Ne yapıyorsunuz? Ben bilirim, ben yaparım, kimse bana karışamaz. İşte böyle yapıyorsunuz. Aslında çok da coşkulusunuz. Satürn'den de güzel etki alıyorsunuz, Neptün'den. Eski işler, unuttuğunuz işler, farklı işler tekrar karşınıza çıkıyor. Bu da güzel ve Venüs tabii ki sizin parlatıyor. Venüs'le, Uranüs'le, Satürn ve Neptün'ün açısı da güzel. Evet, sizden uzaklaşmış, sizi zorlayan konular tekrar karşınıza çıkıyor, iyileşmiş olarak. O yüzden sevgili yengeçler, eski işlerinizi güzel bir şekilde kullanın. Birazcık aşk konusunda biraz kafanız karışmasın. Gücünüz çok fazla, egonuz çok yüksek. Maddi konularda da iyisiniz ama çevrenize karşı kendinizi biraz daha kuyruğu dik tutuyorsunuz. Çok ilginç bir hafta. Hadi bakalım haftaya görüşelim. Bu haftayı böyle biraz karışık ama güzel bir şekilde geçireceksiniz. Sizi seviyoruz.